Tasarımcı dayı, sarım... Merhaba dostlar. Biliyorsunuz bir marka için bir logo çok önemlidir. Ama bazen arkadaş şanlısı bir maskot çok daha önemli olabiliyor. Yani bir ürünün satışını yaparken daha sempatik şekilde ön plana çıkabiliyorsun bu maskotlarla. Şimdi size en ünlü markaların maskotlarına nereden nereye geldiğini göstereceğim. Hani neydi, ne oldu ona bakacağız birlikte. Çünkü zaman içinde gerçekten ciddi değişimler geçirebiliyor bu e, maskotlar. Ona ele alacağız. Maskotların gelişimini, değişimini birlikte göreceğiz şimdi. Evet şimdi ilk maskotumuz Tony the Tiger. Yani maskotun ilk halini görüyorsunuz. Ee, yine güzel tatlı bir çizim. Yine hoş duruyor yani. Bana kalırsa günümüzdeki maskottan daha sempatikmiş ya eskisi. Yenisi daha bir şey. Daha bir kalıp daha bir uzak gözüktü benim gözüm. Ama tabii ki teknolojinin de gelişmesiyle ciddi farklar ortaya çıkmış. McDonald's'a geldik. McDonald's'ın e, karakterini zaten biliyorsunuzdur o paylançoyu. Bana şu anki hali de korkutucu geliyor ama yani ilk hali çok çok daha korkutucuymuş. Böyle bir karakter olabilir mi ya? Bence bu maskotların ikisi de güzel değil yani bana sorarsan. İkisi de bana çok şey geliyor böyle. Ürkütücü geliyor baktığınızda. Kendini ürüne daha yakın settiren maskot değil ikisi de. Kesinlikle McDonald's'ın maskotunu sevmedi. Bir de bu ilk versiyon seri katil, kral katil havasında değil mi ya? Baya bildiğin yani. adamın markadan soğutur. Bir ben ilk karaktere bakıyorsun ağzında pro, göbeğine lastik yerleştiriliyor falan gibi bir şey. Ağzında niye pro var onun ya? Mükemmel bir değişim geçirdiği doğru. Çok daha fazla boğum varmış bu arada falan. Çok iticiymiş ya karakter onu nasıl kullanmışlar öyle. Şu anki karakter çok daha sempatik, çok daha güzel gözüküyor zaten. O nasıl bir şey ya? Kesinlikle son maskotu seçiyorum. O ilk maskot ya yani maskotluktan değil de böyle daha çok ağzında pro mafya babası gibi bir Trix Rabbit. Trix Rabbit de güzel güzel bir değişim geçirmiş. Karakteri daha böyle bir detaylı yapmışlar yani ağzını, gözlerini, burnunu falan biraz daha detaylandırmışlar. Ama yine sempatikliğini korumuş bence karakter. Güzel yani iki, iki versiyonu da güzel. Kötü durmuyor baktığında. Biri de sadece daha sade biraz, biraz daha detaylı yani aradaki fark o. Ama iki karakter de oldukça olumlu şeyler hissettiriyor baktığında. KFC'nin zaten maskotu daha çok markanın yaratıcısıyla ilgili falan bir bu bir durum olduğu için hani o çok öyle e, ürünü sevdiren bir maskot olması falan değil düşünce. Ama e, güzel bir değişim geçirmiş. Çok daha sade ve genel karakteristik hatları kaybetmeden yenilemişler. Ve güzel bence yani sonuç. Suken yani Sam diye bir markanın karakteri. Papağan karakteri varmış yani. ilk karakterle ikinci karakter. Yine bence ikisi de çok tatlı duruyor yani. Gayet sempatik duruyor. Yine insan kendini yakın hissediyor bu karakterlere. Tabi sadece maskotu değil logosu falan da çok değişmiş ama genel olarak hani maskota baktığın zaman bence ikisi de sempatik. İkincisi biraz daha canlı canlı ama yani aradaki fark o. Daha renk olarak daha canlı bir karakter ortaya çıkartmışlar. Ben de ikinci maskotu bunda biraz daha beğendim ama ikisi de fena değil. Güzel duruyor yani. İyi bir değişik. Mr. Clean. Bu kendinden emin duruş. zaten temizlik ürünlerindeki o kaslı karakteri kullanmak adetten herhalde yani bilmiyorum. Hep böyle kaslı bir tip gelip ya lekelerini çıkaramıyor musun falan diye kaslı bir tip geliyor ya bir anda evde bitiyor. Yani onun üzerinden kilitmiş zaten. İlk hali de hemen hemen aynı. Sadece ilk halinin 3 boyutlu versiyonu yapmışlar gibi duruyor yani. Öyle çok bir fark göremedim ben baktığınız zaman. Aynı şeyden çizgiden gitip. Görünüm olarak tabii ki ciddi bir fark geçirmiş. Ama işte giysi küpe falan aynen duruyor yani. Güzel bir maskot mu bana soracak olursanız değil. Bence çok itici yani. Dringles gerçekten ciddi bir değişim geçirmiş. Ve şükürler olsun ki bir değişim geçirmiş yani. O ilk maskot çok itici ya. Baya bildiğin şey gibi. I want to play a game diyecekmiş gibi bir tipi var yani. Testere filminden çıkmış. Son karakter çok daha böyle basit şekilde. Çok çok yani inanılmaz basit şekilde. Çok hoş bir maskot ortaya çıkarmış. Benim genelden logosu falan çok hoşuma gidiyor yani. Çok tatlı duruyor şu an. Hikâre. Bull eğitmen diye bir maskotumuz var. İlk maskotta camdaki buğudan böyle yapmışlar, izlenimi vermişler ama sonradan değiştirdikleri maskotta o sanki yüz orada varmış hissiyatını yapmışlar yani. Ama iki maskot da hoşuma gitmedi. Bir sürahinin kafa olarak betimlenmesi belki beni rahatsız ediyor olabilir ama bu iki maskota da ısınamadım yani. ikisi de güzel değil. Bana kalırsa. Burger King'in muhteşem ünlü karakteri. İlk maskot çok sempatik olmasına rağmen ikincisi bayağı bildiğin kral yani. Çok inanılmaz ciddi bir değişim tabii ki bu. Ama yine de ben bu tarz maskotlar bana çok iyi hissettirmiyor baktığın zaman. Şu adamın gülüşü bile beni rahatsız ediyor. Niye? Tabii ki sevenler vardır. Oh Chester. Ben bunun inanılmaz çok çok daha fazla beğeniyordum yani. İlk karakterini çok seviyordum. O ilk maskot baksanıza gayet karizmatik bir duruşu var yani. Ama ikincisi daha sonra bunu böyle 3 boyutlu falan çevirdiler. Bence lüzum yoktu. Sinsi ya da işte eğlenceli bir karakter böyle daha daha sinsi bir hale getirmişler. Yani 3 boyutlu halini ben beğenmedim. Şu ilk hali bana kalırsa çok daha hoşmuş ya. Yani. Sunmate. Sunmate ne olmuş? İlk çalışmada sanki bir Rönesans tablosuymuş da ikinci de ilustratif bir şey çıkarmışlar gibi. Güneşin o ışığının parçalarını bile daha fazla azaltmışlar. Ama bu üzümler çoğalmış. Kaç değişim vardı baktığın zaman. Yani genel hatlarını kadının tipi falan komple değişmiş zaten. E, ha, yaşı artmış daha doğrusu. Yaşı ilerlemiş biraz daha. Ama bakarsan şu ikincisi biraz daha sempatik duruyor. Renkler falan. Nesquik. Nesquik'i zaten bilirsiniz. İlk maskot da güzeldi tabiri caizse ama ikinci maskot çok daha iyi oldu bunda. Gerçekten iyi evrilmiş maskotlardan biri de Nesquik. Tek kullanılan maskot. Hissbury Dog Boy diye bir marka bu da. Ve maskotta böyle çok bir değişim yok. Aynısı yani. Ama sağdakinin tipi biraz daha itici olmuş Eskisiyle yenisinde bu kadar az farkı olan maskotu da ilk defa gördüm. Cap'in Crouch diye bir maskotumuz var. İlk maskot yine böyle gördüğünüz gibi bir çizgi film karakteri havasında. Ama ikincisi çok daha tatlı evrilmiş yine. Yani çok hoş bir çalışma çıkmış ortaya. Yeni maskotu ben daha çok beğendim açıkçası. Genel görünüş o sempatikliği de kaybetmemiş. İyi duruyor yani. Cornflakes e, burada e, bir maskota sahip değilmiş de... ...daha sonra bir maskot elde etmiş gibi duruyor. Çünkü ilk baştaki düşünce böyle maskottan ziyade... ...daha çok bir logo havasındaymış ama... Gel gelelim o bir maskota dönüşmüş. Güzel de yapmışlar yani. iyi bir düşünce bence. Hoş bir karakter ortaya çıkmış. Baya eğlenceli, sempatik bir karakter çıkmış. Genel olarak baktığında gerçekten ciddi değişimler var ama bazıları gerçekten çok hoş değişimler geçirmiş. Bazıları da böyle daha çok ufak oynamalar yapmış. Bazısının da maskotu yokmuş, maskota yapmış yani baktığında. Ama güzel değişimler. En azından nereden nereye bunu görmek adına güzel bir fikir olacağını, güzel bir video içeriği olacağını düşündüğüm için çektim. E, umarım beğenmişsinizdir. Yeni videoda tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, hoşçakalın.

Logo tasarım, web tasarım var Yine yaparız, hep yaparız bak Arıyorsan hadi kaliteli yol